Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband'da kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son ben bir turnuvaya girmiştim. Orayı kaydedemedim ama turnuvada sonra bütün parayı ortaya koyup batırmıştım. <laughs> Ondan sonra ee, şey siz söyleyin, izleyicilerin o çığlık sesleri bug'a girdi. İşte şehirden çıkmama rağmen devam edince ben de kaydı kapatmak zorunda kaldım. Şimdi oradan devam ediyoruz. Şimdi bana bir görev vereceksin mi? Abi nereye kervan götürmem ben ya. Uğraşamam yani. Veydar'a da beş sığır götüreceğiz. iki tane götürdüm, üç tane de alacağım var. Ya merhaba benze. Ya sen bana görev varsa şey yap da. Abi kimse de görev vermiyor ki diğerde. Ya köyden de özür dileyeceğim ama kusura bakmayın, daha fazla görevinizi yerine getiremiyorum. Vallahi normalde görevimi yapamadığım için üzülürüm ki zaten de üzgünüm şu anda da. Hani şunu söylemeye çalışıyorum. Normalde elimden gelenin en iyi şeklinde yapmaya çalışırım görevi ama ancak şu an ne yazık ki yapamıyorum. Kusura bakmayın. Ay ay. Abi. Tahıl, tahıl var bende. üç çuval. Dur. Bir çuval daha bulayım size. Abi hiç kimseyle aram iyi değil ki. Marayir. Sen, sizinle turnuvada çarpışmıştık efendim. Daha önce turnuvada çarpışmıştık ama hatırlamıyorsanız demek ki. Comte Despin. Haringot Kalesi. Gidelim bırakalım. Merhaba benze. Comte Despin'i arıyorum. Abi biz Comte Despin'i aramıyor muyuz? Comte Despin işte. Dev yani Delinar Despin. Dihirim. Oo, bayağı da uzağa gidiyor ya. İndah'ın orada diyor. Ha dur. Yok. Dihirim'e gidiyorsa aynen.
Ah dost Despin buldum seni. Dur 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 dur. Ha, direkt kaleye gideyim. Merhabalar merhabalar. Benze. Ha. Duyduğuma göre Lady Afrun'la ilgileniyormuşsun. Sana bir şey söyleyeyim. Benim delikanlı. Onda da genç, onunla gençlik kız olduğu zamanlardan beri onda kızan ülkenin soylu ailelerinden gelme birisidir. Aklına senin genelde. Sen dur, sen dur. Sana şu mektubu bir getireyim de. Sen, sen hayırdır abi? Bana, bana şey yapıyorsun. Bir tane köy almışsın. Bana artistik mi taslıyorsun? Hı? Ha, Kont Kralgos amcan oluyor. Senin baban Emir Stamar. Senin baban niye Sultan Hakim'e çalışıyor? Onu da anlamadım. Neyse. Ya, seninle görüşürüz ya, sıkıntı değil. Bir duello da versus atarız. Kont Despin. Sen benden hoşnut kalma mümkünse zaten. Yok neymiş Lady Afrin'le ilgili. Sana ne lan? Sana ne? Sen, sen kimsin oğlum? Burada ucuzmuş ya, dur. sekiz dinar ödenecek. Bende dinar yok. Para yok. Hemen şunu götürelim de. dört çuval. Hızlı hızlı. Maksat ve Yiğider köyüyle aram düzelsin. Abi köy ta uzakta ya. Ay ay. Ya bir de iki baş sığır götürdük o kadar. Ona rağmen yaranamıyoruz ha. Bu değil de atın ne güzel be. Neyse. Şimdi bir gidelim. Görüşelim. Ah. Kusura da bakmayın artık. Çok özür diliyorum sizlerden de. Ay adamın bir şeyi var diye düş gördüm ha. Ya siz de bana düzgün bir görev verin ama ya. Beni nereye gönderme işte. Abi ben bari ben bir bulayım da iki üç haydut pataklayayım ya. Haydut yok mu hiç sağda solda? Ah. Tamam direkt hücum. Adamın abi. Oo, şuraya bak. Birazcık bari şey yapayım da üstlerinden düşenlerle en azından kendimize şey yaparız. Bir şeyler alırız. Yani grubun maaşını ödemiyoruz. Yiyecek hiçbir şeyimiz yok.
Güzel dağıttık iyice orayı. Dur dur. Dur abi dur. Tamam. Ya ne yapıyorsunuz? Önümü kapattınız. Tamam. Sıfır kayıpla kazandık. Rica ederim, rica ederim. Çok da bir şey düşüremedik ama olsun. Hemen sat abi bunları. Sat hemen, sat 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 sat. Yemek al, yemek. Ya iki çuval bile alamıyorum ya. İki çuval alamıyorum lan. Ya sen onu bunu bırak da al. Sana bir tane esir satayım ben. Heh. Bir çuval daha al. Birazcık şey yapalım ya. Adam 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 dövelim. Envanteri dolduralım abi. Bunların inini ha inleri burada. Güzel. İnlerini bilerek patlatmayacağım. Bana çünkü ha beş sıfırla kaçıyor. beş yakalarım ben bunu. Gel. Gel gel görürüz hata mıydı değil miydi. Bunlarda zaten at yok. Ha ben önden bunları pata pata indireceğim de bunların oku falan vardır şimdi, gerek yok. Atımı hiç riske atmak istemiyorum. Atı zaten zar zor buldum abi. Sen o takıl kafana göre. Geleyim. Bekle. Gelsinler gelsinler. Bekle. Hücum. Ben de giriyorum hadi. Tamam, kalkanınız var zaten. Teklemeniz lazım. Vurun abi. Vur vur vur. Almamız lazım. Ben de arkadan şöyle yapma. Hain. Beni vuruyor arkadan. Çakal. Oğlum indir lan onu. Ya. Tamam aldık aldık. Aldık, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. on bir öyle. Aldınız aldınız. Aldınız ha. Al şimdi neleri varsa. Al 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 al. Yapacak bir şey yok abi. Mücadeleye girmek zorundaydım. Para lazım çünkü. Satış yapmalıyım. Güzel. Esirleri aldık. Uksal'a gidelim. Han'a bir girelim. Köle tüccarı var mı aranızda? Yok. Zırh tüccarına satalım bunları. Yani hiç yoktan bir para versin o da bize.
Güzel güzel parayı toparladık ha. At tüccarı. At tüccarına gerek yok. Erzak tüccarı, biraz yemek alacağız sadece. Güzel. Abi arada bir bakıyorum kameraya şu an güneş vuruyor da umarım sıkıntı çıkmıyordur. Abi ben şöyle bir yaya kadem, kıdemli yaya yapalım ordumuzu. Biz de o sırada bir şeylere verelim. Bakalım. Hmm. Abi tespit etme. Envanter yönetiminden kullanacağım gene. Bir de zeka vereyim. İlk yardım ne oluyor? Tamam. Gene gönderliğe basacağım. Gene adam toplayacağız. Adam toplamak da iyi az hoş da. Al işte borç. Param yok. Gene birazcık şöyle dişimize göre uygun bir haydut grubu bulmam lazım. Aha. Dur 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 dur. Uygun şöyle ufak çaplı bir haydut grubu bulmamız gerek. Bulduğum gibi pata pata gireceğim abi. Hiç haydut grubu yok ki. Aha var. yedi kişiler. Alırım ben bunları. Lan yapma. on üç kişi, o da on üç kişi. Dur dur. Bunlar, bunların sayısı fazla. Bunları tekte aldım. Girin abi. O kadar hepiniz gelişmiş askerlersiniz. Bence tek dersiniz üç beş kuruş, üç beş grup adamı. Haydutlar lan zaten. Aslında şu haydutları böyle iyi kessem, birazcık kesip kesip yağmalasam iyi para çıkartırım ha. Görevlerle olmuyor çünkü ya. Görev alıyoruz alıyoruz boşa çıkıyoruz ya. Ve ben birazcık yaklaşacağım bunlara. Maksat dikkat dağıtmak olsun. Güzel. Yapma.
Abi bizimkiler de vursun. Abi attan almayın işte beni ya. Neyse tamam, aldılar aldılar. Aldınız. Güzel. Çok da bir şey düşmedi. Ne olsun. Bir tane köle tüccarı yok mu ya? Oğlum köle tüccarı lan. Tamam bizim gönderli silah. Bari şunu alalım ya. Acaba diyorum okla yayı bırakayım. Bir tane gönderli silah alalım. En azından biri geldi mi zınk diye yapıştırırım aşağıya. Adamlarda bir silah var. O silah bende yok ya. Şimdi bize bir de köle tüccarı lazım. Ha bakayım, bakayım ne ya? Bakayım. Swadia bu arada iyi tutunuyor ha. dört şehrinde tutuyordu. yirmi en son kaptırmışlardı. Geri almışlar. Şariz şey Rodoklar da aynı. Şariz'i kaptırmışlardı. Pardon. Jelkela'yı mı ne kaptırmışlardı? Orayı da geri almışlar. Onun dışında Saranitler aynı. Kergitler şu an bir tık zortlamış vaziyette. Şeyler iyi. Vaygiller. Ya şu an ama hiçbir tarafın bir tarafı net bir şekilde üstünlüğü yok denilebilir. Ana ben bir gireyim. Pusu yedik değil mi? Ha yok. Şu köle tüccarına ben... Ulan köle tüccarı yok mu hiç sağda solda ya? Abi şaka gibi ha. Mesela birazcık bir şey diyeceğim. Ticari mallara değer bitsek. Dürküba'ya götürmem ben hiçbir şey. Tulga'ya da götürmem. Bari'ye de götürmem. Üçamur'a da götürmem. Hiçbir yere götürmem. Ama iyi bak bunlar en azından şu, aslında şurayla birazcık uğraşsam demek ki iyi kar yaparmışız ha. Şu an benim ne kadar borcum var? Ha, bo borcum yüz otuz yedi de borcum var ha. Tamam onları ödeyeceğiz. Bak abi ısrarla oyun bana diyor ki sana diyor kardeşim hiç adam çıkartmayacağım. Ya şu insanların da morali benimle bozuk olmasa. Ya hala aynı işi mi öneriyorsun sen de? Bir git ya. Oraya istediğim kadar büyük bir orduyla gireyim yine ben hiçbir şey yapamam ki. Ya abi yok mu şu diyarda bana görev verecek bir tane baba yiğit ya? Adam gibi görev istiyorum ama.
Şehir meydanına bir girelim bakalım. Ya da ne yapayım? Orman haydutunu pataklayayım diyeceğim de. Orman haydut pataklamak da o kadar kolay değil artık. Adamlar direkt tek atıyor çünkü. Abi kaçak. Abi zırhlı süvari ise ben hiç almayayım. Ha bak şunları alırım bak. Şunları ben tık tık yakaladığım gibi parçalarım. Oo, hiç yakalayamadım. Gece olunca görüşüm kısıtlanıyor. Ha dur. Abi şurada bir yerde var da bir grupta. Benim bu arada yemeğim var. Güzel. Oğlum ne oluyor orada? Ne savaş döndü lan. Şuraya bak. Svadyalılar aldı. Parçaladılar. Almak ne kelime. Şu, şu grubu al alamam ki ama onlar da fazla kalabalık lan. Şunları alayım ben. Kaçıyor ama iyi de kaçıyor da yakaladım. Amanın da oldu serseri. Gel bakayım sen. E şöyle bir koltuklanmış karga vuruşu atamam değil mi bununla? Atamıyormuşum. Boşuna aldım ben bunu. Abi biz de diyoruz ne güzel koltuklanmış karga vuruşu, carçurt vuruş ya. Abi dokuz kişiler, biz yirmi bir kişiyiz. Bence alırız yani. Almamız için hiçbir sebep yok. Ve bam bam bam. Oo, bunlar bana kilitlenmiş vaziyette. Güzel. Aldım birini. Uf. Şunların dikkati bende şu an. Aldım bir tane daha. Onu alamadım. Kalkanım kırılacak beyler. Ah, kırıldı. Kaç. Bravo. Bayıltsam var, bayılttınız var mı? İki tane bayıltmışsınız. Güzel. Güzel abi güzel. İki tane de alayım şunları. Zaten esir kapasitem de oldu. Şunları da al. Paramız zaten iyicene artık finitoyu çekiyor. Tamam. Zırh tüccarını bul ve bunları sat. Bana bayağı bir yemek vermen lazım ama sen. Öyle böyle değil yani. Sen ver bana yemek ver. üç yüz yirmi altı. Elmalar çok pahalı. Elmaları bırak. Elmaları bırak. Elmalarda gözümüz yok. Tamam. Bir tane köle tüccarı buldum mu? Buldum. Tamam, güzel güzel. Toparlanıyoruz. Şuraya bak. yedi yüz. Uh, bayağı da para biriktirdim ha. Suadiye'li milis. Abi terfi et herkese. Süvari de var bende. Ha, para. Niye?
Ha, bunları niye terfi edemiyorum? Heh. Tamam. Ordu kaliteli oldu ama maliyeti çok. Ha bir de ya şey. Şehre gelmiş ya. Tuzak yedik. Şimdi var ya bir dayak yesem dinlenmem günler alır. Dur abi dur. Geleceksiniz ki oğlum. Gel gel. Kalkan çok dayanıklı değil abi. Ona göre. Abi ye artık birini lan. Tamam aldım birini aşağı. Ah! Oğlum bırak lan oku erkek sen. Lan! Lan! Kimsiniz oğlum? yüz dinar kazandık. Sabah bekleyelim. Abi turnuva gene paramızı çarçur edeceğiz gibi duruyor da. Dur silah. Şimdi abi bana bir tane şey ver. Kısa mızrak. Gönderli diyorsun bak. İşte gönderli alınıyor. Eğrilmiş savaş mızrağı. Şunu ben alayım ya. Abi ben birilerine koltuklanmış karga vuruşu atmak istiyorum. Bu kadar zor olmamalı. Hadi bakalım turnuvaya katılıyoruz. yüz, yüz dinar bahis atıyoruz. İlk tura göre ilerliyoruz. Abi ciddi misin? Benim de canım azmış. Keşke basmasaydım o parayı. Elendik değil mi? Tamam. Yapacak bir şey yok. Abi şimdi birazcık dinlenelim o zaman. Madem iyicene patates olmuşuz. Abi Karladya'nın geldiği hale bak ya. Vaygiller bir şeyler deniyor ama Vaygiller bayağı iyi gidiyor bu arada. iki dört altı şehir almışlar. Nordlar bir tık düşmüş. Çabuk salmışlar kendilerine. Verçek, Sargot kalmış onlarda. Svadyalılar iyi gidiyor. Toparladılar kendilerini. Ben şahsen Svadya'dan yana taraf tutmak istiyorum ama bakalım. Onun haricinde Sarantler gayet normal. Abi Sarantler de takılmaz. Hele Kergit de hiç takılmaz. Şey abi şurada zaten haydutlar in kurmuş. Orada takılacağız yani. Daha neler. Ha dur. Şu benim. Benim o.
Abi ya şaka mı oğlum bu? Şöyle koltuklanmış karga vuruşunu saplamak istiyorum. Neyse birkaç gün dinlendik. Bakalım. Yapma işte şuna. Abi bizim süvari tek yemesin de. Abi bizim neyse bayıltıldı en azından. Kolay kolay ölmüyor. Güzel. Şunlara şöyle bir saldırayım dikkatlerine. Dağıta dağıta. Mızrak güzel. Aldım onu da. Bak şunun mızrağı ne güzel. Tam koltuklanmış karga vuruşu mızrağı. Kaç kayıp verdik? İyi bir yaralımız var sadece. Toparlanır o da. Al abi. Neyi varsa alıyorum abi. Al abi al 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 al. Çok güzel. Orduyu belki büyütemiyoruz hemencik ama en azından şöyle güzel güzel para kasıyoruz. Güzel güzel artık toparladık gibi. Şimdi benim ihtiyacım olan bir tane uzun bir mızrak. Upuzun bir şey. Hani koltuklanmış kargı vuruşu bana ne attırır burada? Kısa mızrak bu ne? Tırpan diyor. Tırpanla atabilir miyiz acaba? Saplı pala. Gönderli silah kalkansız. O pahalıymış lan. Yakaladım. Güzel güzel. Orduyu büyütmek için yeterli olan şeyleri almaya başladık. Zırhlı süvarim var lan. Orduyu şöyle bir elli altmış kişi yapabilirsek ama böyle kaliteli bir ordu istiyorum. Yani şey olsun istemiyorum arkadaşlar. Bir de bana bir kalkan lazım. Şu kalkan artık işe yaramıyor. Abi onu yapmayacaktık işte. Tamam. Hop al bakayım sen şunu.
Bu kadar. Güzel güzel. Ufak ufak nam da toparlıyoruz. Ama hala ben o istediğim gönderli silah alamadım. Ah Tahlbel ya. Tahlbel bana... Oğlum ne oluyor? Çabuk. Gel şimdi gel. Oğlum sizi kim gönderiyor lan bana? Tamam, birini bayıltacaksın, alacaksın, öğreneceksin kimin gönderdiğini de neyse işte. Buranın halkıyla aram iyi. İyi, kö- köylerde aramın kötü olduğu köy yok şu an ya. Görürsem zaten ben direkt şey yaparım. Veydar vardı bir. Veydar'la da toparladım aramı. Güzel güzel. Orduyu toparlıyoruz şimdi. Böyle bir otuz kişi olduk neredeyse ya. Yani öyle çakoz da değiliz yani ha. Ordu ordu gibi ordu oldu şimdi. Biz bunlarla var ya yani düşmana korkuyu salarız. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Yalnızca ihtiyacım olan çok ufak bir parça var, hepsi o. Şimdi. Abi bana adam gibi bir kalkan vermen lazım ya. At sırtında kullanılmaz. Eğilmiş dövüş kargası. Ya bu dayı da bu bayıltıyor sadece, öldürmüyor ki. Neyse al bakalım. Normalde almam böyle bir silah da. Ha, kargı çift uçlu. Tam bu olur. Aslında o da olabilir la. Bununla adamları bayıltırız en kötü. Esir almak için. Alayım alayım. Esir alırız en kötü. Bir de bana şöyle güzel bir kalkan ver ama. üç yüz dört. Şunu al. Erzağımız var zaten. Tamam. Adam toplamaya devam abi. Yani şimdi gideceğiz. Milleti pataküte indireceğiz aşağıya. Ay, Lady'yi ziyaret edemedim. dörtten üçe indi. Ay ay, neyse yapacak bir şey yok abi. Devam. Şuradan. Abi hala Narra'ya mı? Ya ben gitmiyorum lan Narra'ya falan. Sen de ondan sonra vay efendim ben sana karşı niye kayıtsın bilmiyorum. Ya kay gitmiyorum anasını satayım. Adam gibi iş istiyoruz. Vermiyorsun abi. Ne yapayım?
Lady'm şu an hiç gidemem, gelemem, kusura bakmayın. İşte çıkmıyor ki çakalın biri. İndireyim aşağıya. Aha. Dur. yedi kişiler yakaladım vallahi. Şimdi bunlar benden hızlı gidiyor. Yo, eşit gidiyoruz. Yakalar mıyım? Yakaladım. Ya sen ne anlatıyorsun oğlum? Ha, al sen şimdi koltuklanmış karga vuruşu. Arenadan çaldım. Bon diye geçireceğim bir tane. Diye böyle. Hazırlıklı geldim ben. Bir düşman aha. Ah ulan. Atıma vurmayın. Oo! Ordum. Uf. İyi bari. Uksal'a gidelim, satalım şunları. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. İyi gelişmeye başladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda artık bakacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.